Sadece Yaşar Hoca mathman kanalında bulabileceğiniz V I P sorular bomba gibi devam ediyor. Günlük olarak bildirimleri açmayı ve soruları takip etmeyi unutma. Ufkunu açacak sorularla karşınızdayız. Karşımızda trigonometri var. Trigonometride hem burada yarım açı var. Aynı zamanda toplam fark var. Aynı zamanda trigonometrik denklemler var. Var oğlu var. Mix bir trigonometri sorusu karşınızda. Hadi gelin çözelim. Diyor ki A pi bölü iki ile sıfır arasındadır. Cos yirmi eksi cos e, sin yirmi bölü cos yirmi artı sin yirmi eşittir tan A eşittir veriliyor. Tan beş x eşittir tan A olduğuna göre sıfır ile pi arasındaki kökler toplamı kaçtır diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi buradaki soruyu çözerken öncelikle bizim burada tan A'yı anlamlandırabilmemiz gerekiyor. Tan A'nın kaç olduğunu bulmamız gerekiyor ki tan beş x eşittir tan A kısmını çözebilirim sevgili arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle burada cos yirmi eksi sin yirmi, cos yirmi artı sin yirmi var. Şimdi bunları ben bir şekilde hiçbir şey yapamıyorum burada. Bunları anlamlı bir hale sokmam gerekiyor. Nasıl anlamlı bir hale sokalım arkadaşlar? Şöyle geriye doğru gelelim. Şu şekilde anlamlı bir hale sokalım. Şimdi ben buranın da karesini alalım. Buranın da karesini alalım. Bunu yaptığım zaman hatta biraz daha küçültüyorum arkadaşlar soruyu şöyle. Az bir şey daha küçülteceğim. Şöyle şuraya doğru alacağım. Şimdi bunun karesini aldığım zaman bakın burası ne oluyor? Cos kare yirmi eksi iki çarpı sin yirmi çarpı cos yirmi artı sin kare yirmi bölü yine aşağı geldik. Cos kare yirmi artı iki sin yirmi çarpı cos yirmi artı sin kare yirmi. Sevgili arkadaşlar burası neye eşit oldu? Tan kare A'ya eşit oldu. Bakın arkadaşlar şununla şunun toplamı birdir. Yukarısı o zaman ne oldu? Bununla bunun toplamı da birdir. Bakın şu kısmı şurayı tanıdınız mı? iki çarpı sin yirmi çarpı cos yirmi. Yani burası nedir? Sin kırktır. Burası da arkadaşlar sin kırktır. O zaman ben bunu şu şekilde yazabilirim. Biraz aşağı iniyorum. bir eksi sin kırk bölü bir artı sin kırk şeklinde yazıyorum. Peki ben bu işten kurtulmak için ne yapmam gerekiyor? Sevgili arkadaşlar bakın burada birler varsa birlerle ilgili olan yarım açısı birleri götürmekle ilgili olan şey ne? Kosinüs yarım açı açılımı. O zaman bunları kosinüse çeviriyorum. Yani burayı bir eksi kos elli, burayı da bir eksi bir artı pardon kos elli yapıyorum. Şimdi amacım birleri götürmek üzerine kurulu olacak. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Yukarıdaki ifadeyi biri götüreceğim ya, kos, e, kos elliyi nasıl açmam gerekiyor diye düşüneceğim. Bakın bir eksi parantez içinde ne yazalım arkadaşlar burada? bir eksi iki sin kare yirmi beş yazdım. Bölü alt tarafı da bir, bakın bu sefer de artı parantez içinde iki e, kos kare Cos kare yirmi beş eksi bir yaptım. Bu sayede ne oldu sevgili arkadaşlar? Bakın eksi buna da aldığı zaman şu şunu götürdü. Burası iki sin kare yirmi beş bölü. Bakın buradaki bir de biri götürdü. iki cos kare yirmi beş oldu. İkiler de birbirini götürdü. Bu ne? Tan kare A, doğru değil mi bu durumda? Şimdi burası ne oldu arkadaşlar? Tan kare yirmi beş eşittir tan kare A. O zaman A neymiş? A'mız bu durumda yirmi beşmiş. O zaman ben burada A yirmi beş ise bakın burası yirmi beş. Artık benim için çözmesi oldukça kolay sevgili arkadaşlar. Bakın yazıyorum. Tanjant denklemini yazacağım. Bakın arkadaşlar tanjant beş x eşittir tan yirmi beş ise bu durumda tanjantta şu şekilde yapıyorduk. beş x eşittir yirmi beş artı yüz seksen k, yani pi k diye yazıyorduk arkadaşlar. Burada k'ya değer vereceğiz. Bize ne diyor? sıfır ile pi arasında değerlere bakacak. Bir kere her tarafı beşe bölelim, beşe bölelim, beşe bölelim. X eşittir beş artı otuz altı k. Köklerin aldığı köklerin toplamı kaçtır diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi burada hemen bakalım. İlk olarak k yerine şöyle k yerine şurada küçük şeyle yazayım. K yerine sıfır verirsem x'imiz beş olur. K yerine bir verirsem sevgili arkadaşlar x'imiz kırk bir olur. K yerine iki verirsem, K yerine üç verirsem ve K yerine dört verirsem şeklinde gidebilirim arkadaşlar. E, burası kırk bir olur. Şurada burada x'imiz kaç olur arkadaşlar? yetmiş yedi olur. Burada x'imiz bu durumda ne olur? E, yüz sekiz artı beş olur. yüz on üç olur. Buradaki x'imiz de arkadaşlar yüz kırk dört, yüz kırk dokuz olur. Şimdi ben bunların hepsini toplayacağım arkadaşlar şurada kısımları. Öncelikle şu yetmiş yedi ile yüz on üçü e, topladığım zaman ne etti arkadaşlar bu kısım? yüz doksan etti. Şöyle yüz doksan yazayım. Sonra şu yüz kırk dokuz ile kırk biri topladığım zaman burası da e, yine yüz doksan etti. yüz doksan, yüz doksan, üç yüz seksen etti. Bir de beş var. üç yüz seksen beş oluyor. Cevabım Adana oluyor. Yani gördüğünüz üzere hem ben burada karesini alma fikrini, öncelikle tanayı bulma fikrindeydim. Sonra dedim ki karesini alırsam birler geliyor. Sin kırkla devam etmedim. Kos elliye çevirdim. Onları da yarım açıdan açtım. Ardından birleri götürdüm. Ardından tanayı buldum. Ardından da denklem çözme kısmına geldim. Yani burada gördüğünüz üzere bana oradan neli meyve suyu yap, bana oradan mix bir meyve suyu yap. Yani biraz portakallı, biraz nar suyulu ki benim en sevdiğim budur arkadaşlar. Tercih edin. Hem narı kırıyor hem de e, portakalla güzel bir uyum sağlıyor. Mix bir size meyve suyu, yani trigonometri sorusu yapmış olduk. V I P sorular devam edecek. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.